Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi oynayacağız. Paketler açacağız. <clears throat> İlk maçımızla başlayalım. İki video çektim. Hepsi on, on dakikayı geçti. Ama sadece bir kişi beni yenebildi. Geriye kalan beş kişi yenildi bana. Bu benim rakibim olabilir. Kupası da var. Bol şans da dedi. Sonra bir teşekkür edeyim, içimde kaldı da teşekkürler yok. Ben teşekkürler nerede? Benim dinim ya. Teşekkürler yok valla. Ama teşekkürü kaldırdılar mı? Bilen yazabilir mi? Teşekkürler mı? Adam iki sıfır öne geçti. Ben hala teşekkürü arıyorum ya, bir dur. Valla teşekkürü kaldırmışlar he. Of. Mükemmel goldü. Ya. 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 Gelme. Gelme. Yakarım. Yakarım. Gelme. Ya abi basamıyorum şu çift gole ya. Vur. Vur. Gol. Bağıramıyorum arkadaşlar, sesim kısık. Yok. Oha, kurtardı. Girme, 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 girme. Orada kal, orada kal, orada kal, orada kal, orada kal. Oo, ay. Vurma, vurma, vurma. Ah. Ah. Orada kal, orada kal. Gelme, gelme. Gelme, orada kal. Orada kal. Orada kal. Orada kal. Yes. Maç bitiyor. Bu maçı da yendim. Her yendikten sonra reklam çıkması gerekiyor mu? Diğer videoda galiba otuzuncu seviyeye ulaşacağız. Ver gitsin.
Bana rakip olacak bir rakip gelmedi. Ben bunu şu an ezerim. Galatasaraylıymış bir de. Galatasaraylı'ya bir şey demiyorum ama ya ben Fenerliyim yani. Galatasaray alınmasın sonra. Hmm. Hmm. Ya bir gir. Ya gir. Ya gir. Yok yok. Ben vuruyorum. Adam bir tane vuruyor. Gol oluyor he. Adamın defansı mükemmel ama harbi diyorum. Hayır. Oh, oh, hayır. Oh. <laughs> Gol be, gol, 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 gol. Adam atıyor, ben çeviriyorum. Ama abi niye yerden atıyor ya? Çok gıcık kaptım ya. Al şunu ya. Al ya. Bak. Heh bak. Bak bak bak. Hep yerden atıyor abi. Çok gıcık kaptım buna. Bak yerden atacak. Yerden atacak. Hop. Yerden açacak dedim. Ha, farkındaysınız. Maç bitiyor. Geçmiş olsun. Hep sen mi yerden atacaksın he? Hop. Çık. Çık önümden. Çık önümden. Gel gir. Gir. Gol. Çık. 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 Ve maç bitiyor. Burada çok ses çıkıyor arkadaşlar. O yüzden kapadım. Sonra kulaklık takanlar anladınız siz. Bakalım ne kadar, üç yüz seksenden dört yüz otuza geliyor. Aynen. Diğer videoda inşallah otuzuncu seviye olur. Eğer yenilmezsek. Şu anda altı maçtır galiba. Yok. beş maçtır yenilmeme serimiz var. Bunu rekora taşıyabiliriz. Benim rekorum yani. Oha! Adamın özel güçlerine bakın. Hepsi maksimum seviye. Bir paket var, öyle bir şey var. Ya öyle ondan çıkardı ya da hile var.
Sonra adam özel güçlerini kullanırsa altı iki öne öne geçer. Ben de bu farkı yedi yapmak istiyorum. Adam bir baslarsa yani devamını getiremem. O yüzden adam doğ- durdu. Bak gol yersem maç biter. Adam da internet yaptım. Topu görmüyorum. Oha, ne zaman göreceğim? Aha gol attım lan. Abi bak bir saate o, o öyle duracak. Çünkü maksimum. İşte ben o yüzden dedim arkadaşlar. Adam bir kullanırsa özel gücünü bitmiyor. Sınırsız hiç bitmiyor. An an kaç daha. Maksimum özel gücün olsa kaç yazar koçum. Tertemiz bir skorla yeniyoruz. Video yedi buçuk dakika olmuş. Aslında bu videoda otuzuncu seviye olabilir miyiz? Çok zor. Paketlerle birlikte olur muyuz? Yok. Bunu da yeneriz, ezeriz. altı maç çıkar. Bol şans diyeyim bari. Üzülmesin. Lan desene. Yerden at bak. Ye- yere atarsam gol yiyecek. O da yerden attı. Vaa, gol. on iki saniyede bir. Yani ne mi diyorsun lan? Maç bitiyor. Aa, aa, gol. Gol. Arkadaşlar bu arada bana maç teklifi atmak isteyenler Kanarya sıfır yedi F B sıfır hesabım, oradan edebilirsiniz teklif. Adamın gönlü olsun. Oh. Mm, mm, mm. Atarlar. Yine daha deminki skorla aynı beş bir. Bu maç bence yedi iki bitecek. İçimden öyle diyor. sekiz iki. Pardon sekiz iki. Adam eğer çıkmazsa ama. sekiz iki bitecek bu maç.
Ya bir gir. Bak sekiz iki bitecek bu maç. Bu X, A, X'i şimdi altı. Yani at işte. Oha. Bir tane daha atarsam bil, biliyorum lan. Ya niye atıyorsun? Zaten yenilmişsin. Niye atıyorsun ya? Çevireceksin mi? Gel çevir. Gel çevir hadi, gel çevir gel. Gel gel çevir hadi gel çevir. Allah'ım ya. Bırak da atayım bari, yenilmişsin zaten. Karakterini değiştir. Gareth Bale gel koçum. Yerden vurmalarda Gareth Bale biraz kötü. Zıplamalarda en iyisi Gareth Bale bence. Adam bir zıplıyor, diğeri gözüne falan geliyor. O kadar saçı boşuna yaptırmadı kral. Oho, artistlenmiş. İki çift gollü falan bir şeyler Seni demek istemiyorum da. Al. Bana gol mü atacağım? Valla sinirleniyorum ya. Çıkartırlar kardeş. Hadi bir in. Hele şükür ya. Gir. Yemin ediyorum olmuyor. At. Ya. <laughs> Ya çıldırıyorum. Gol ye, gol gol. Hadi bunu da kurtar. Al bunu da onu da kurtarıyordu ya. Ya bak şerefsizlik yapma. Aa don. <laughs> Bir de gol atarsın. Sen çift kul golsün da ben kullanamaz mıyım ya? Bu son vuruş. Aa, gol. Lan gol ya, gol ya. Hakem Türk mü ya?
Ne?
Cause girls like you run round with guys like me till sundown when I don't
Bu oyunda bitmiyor. Oynamak istiyorum, bitmiyor. Ya.
do what I want when.
Maç, bu maçta yeniyoruz. Bir maç daha mı oynasak? Video uzuyor ama. Diğer videoda otuzuncu seviyeye geleceğim kesin bu. Ödülümü toplayayım. X P ver. Karakter paket. O da güzeldir. Abi bu ne ya? Vallahi çıldıracağım. Kral Arthur'um ne kadar geldi ya. Bir bitmedi. Bunu var ya şu an sınırsız seviye yaparım Kral Arthur'u he. Fenerbahçelilere öneriyorum. Bizim klana şampiyon Fenerbahçe. Adımı zaten görüyorsunuz. Turnuva varmış. Ne turnuvası? Bu turnuvada da iki kere şampiyon oldum. Daha istemiyorum. Kaç gün sürüyor bu? Bir gün. Sizinle beraber su karakter paketini açmak istiyorum. Ama çok zor. sekiz bin dolar. sekiz bin dolar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir sonraki beğenip ve abone olmayı unutmayın sakın. Bildirimleri açın. Her gün iki tane video geliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.